Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bir önceki videomuzda servise gitmiştik ve ön iki amortisörümüzün patlak olduğunu öğrenmiştik. Şimdi ses beni rahatsız etmeye başladı. Arabanın orijinal amortisörlerini takıp üzerinden çıkan amortisörleri tamire göndereceğim. Şimdi nasıl yapılıyor bu amortisör değişimi onu göstereceğiz. Herkese iyi seyirler. Sıra geldik. Bugün biraz habersiz geldik Serkan Usta'nın yanına. Size şöyle göstereyim arabayı. Çok sürtmeye başladı. Orijinal amortisör takımı. Biliyorsunuz Subaru. Şimdi bunları takacağız.
Emre abi kafadan. Gel böyle abi. Yanıyor.
Baksana zaten patlatmış iyice Serkan Usta. Az kalmış bunun çıkmasına.
Şu motora bir bak ya. Şu motora bir bak ya. Şu motora bir bak bak.
Zübeyir ustamız şeyden, Hindistan'dan özel getirttik bunu.
Öyle mi diyorsun?
Tabii tabii özel.
Özel bir usta mı?
Özel, özel bir usta. Her yerde bulamazsın abi.
Zübeyir Usta.
Dur. Buraya bak. Koy şöyle. Oraya gitme. Getir. Çabuk bana 17 yıldız, 15 yıldız, 18 19 getir.
Nasıl patlamış ya?
Tel fırça getir çabuk. 18 10'lu getir.
Serkan Usta, şimdi bunun yayını sökeceğiz.
Yayını sökeceğiz.
Diğer amortisörü takacağız.
Amortisörünü sökeceğiz. Diğer amortisörü takacağız.
Hadi bakalım. Nerede antin kuntin araba var buluyorsun geliyorsun diyorsun.
Evet. Yapacak bir şey yok. Ben de kullanacaklarımı komple alayım abi.
Selam.
Ver alsın. Haydi.
Bugün burası bayağı yoğun ha. Bazen mi? Ne kadar mütevazisin ya. Her zamanki hali bazen. Değil mi? <laughs>
Arada bir oluyor. Şu yüksek.
Sağını solunu olsun.
Abi boy olarak çok bir şey fark etmez ki. Aşağı yukarı aynı, ben sana söyleyeyim. Abi ben alacağım takıl gene.
Aynıysa o zaman tamir ettireceğim, yedek kalacak.
Ben takalım gitsin. Ha bunu tak diyorsun.
Bunun yayını buna takalım.
Tamam takalım abi.
Hı hı.
Gel bırak şey.
Çok şey istiyorum biliyorum ama.
Yok abi yani. Aparat gel.
Ha?
Tabancayı çek bana.
Bakın mısın? Bu nedir abi ya?
Bu amortisör çektirmesi. Burayı kıstıramazsak
Yayı diyorsun.
başımıza iş açacağız.
Mertel'in başından alırız diyorsun.
Evet. Bizi de havaya çıkarır.
Bu kadar diyorsun.
Tehlikeli.
İçin burayı da patlatmış abi. Şöyle. Yaralamış.
Bunu şimdi nereden bulacağız biz bunu? Bulamayacağız.
Orijinal takacağız.
Orijinalini
Bakayım bir.
spiralle şöyle hafiften şöyle gezdirsem.
Niye? Kendi kapağını taksın.
Yok ya. Bu şu kapağı koyalım oraya. Spiral yok mu elimizde?
Ya ben bunu takarım buraya bir şekilde. Sıkıntı yok.
Tamam. Ama en son iş o kalsın. Onu oraya takalım. Kapak olsun yani.
Sadece kapak için mi?
Aynen.
Bu tabloyu takalım diyorsun sen. Ben de diyorum amaç niye hala bu tabloyu ısrar ediyorum?
Niye o kapak? Şimdi beni sanayiyi niye dolaştırıyorsun diyorsun. Hayır, sanayide de bulamayız. Yurt dışından gelen parçalar.
Bulamayız. Onu takarım ben oraya. Sıkıntı yok.
Veysel Usta. Bugün sen benim arabayla ilgilenmiyorsun.
Abi bugün biraz
Hani desem ki bu araba Opel, ondan ilgileniyorsun. Araba da Fiat.
bugün yoğunluk var Emre abi biraz.
Opelci adam. Opelciydi bu değil mi? Opel görünce bakmıyordu başka işe.
Opel'i görünce heyecanlanıyor, tansiyonu falan çıkıyor.
Opel logosu yapıştırıp geleceğim yanına. Aldım aldım. Her şey sapasağlam oldu. Yani şu tepeyi patlatmışız ya resmen. Baskılamış. Şimdi takıldı sıfırlarında. Fazla patlak yok ha. Oo, bunun dıştan patlamış. Reis baksana şuradan.
Onlara var bak.
Bu öteki içten dıştan patlamış. Bu direkt kaputu deler geçer diye.
Cıvataları nereye koymuş bunlar ya?
Cıvatalar şuralarda var ama.
Heh. Bir de sıvı Burak, bir de sıvı conta koy. Ya dur. Lokmayı almışlar. Ha, yok, o da değil. Abi bir dakika dur, lokmayı almışlar, lokmayı alayım.
Spacer'a bak ama. Spacer'a bak. Ay yavrum ya. Baltalarımız da bitmek üzere. Az kalmış. Büyük ihtimalle haftaya da onun çekimini yaparız. Ray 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 ray. Burada kaya kaya gidiyoruz ha.
Gidiyor gidiyor.
Kalk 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 kalk. İyi, sen ne yapıyorsun?
Eyvallah. Hesap yapıyorum abi. Hesap çıkartıyorum. Fiyat yapıyorum abi.
Ne yapıyormuş? 180 sonra tak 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 yiyor.
Ray ray ray. Ray ray. Şimdi bunu bulamayacağız mı Serkan Usta?
Hazır mı?
Markası da yok ki, diyeyim ki markası şu.
Dur bakayım, bırak onu.
Şunlar
Markası da belli değil ya, bakayım ya. Ay bu. Bunda gerçi bir sıkıntı yok. Serkan Usta. Ha, nasıl yok ya, patlatmış.
kenarlardan kopuk abi. Biri kenarlardan biri ortadan kopmuş.
Biri buradan patlamış.
Ortadan kopan yeri kırıldığı için.
Bir tanesi de buradan koparmış. Sana bir şey diyeyim mi? Eli kulağındaymış bunlar.
Böyle olacak ki sonra böyle ağrımasın.
Zübeyir Bey mi? Nitelikli usta.
Abo.
Acayip. Bir kere gösterme yeter bir iş.
Veysel Usta'ya mesela 25 senedir gösteriyor. Anlamadı bir şey. Zübeyir Usta'ya bir kere göster yetiyor.
O kadar. Şimdi arkadaşlar size bir soru. Şu görmüş olduğunuz cıvatalar başları arkada mı olması gerekiyor yoksa önde mi olması gerekiyor? Bakın şurada da var. Şöyle göstereyim. Biz bunu sökerken bu şekilde söktük. Takarken de bu şekilde takıyoruz ama normalde benim bildiğim, yani usta da aynısını söylüyor. Bu burada olması gerekiyor diyor. Bilen arkadaşlar yorumlara yazarsa sevinirim. Kolay gelsin Burak Usta.
Eyvallah abi, hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Abi yağ bakımı yapıyoruz abi.
Bu araba çok güzel araba ama masraf çıkarmaya başladı mı?
Evet abi. Masraf çıkartmayan araba yok abi.
<laughs> Bakım harici.
Var mı abi?
Bakım harici masraf çıkartmaya başladı mı? Oh diyorsun, düğünü yaptık. <laughs>
Yapacak bir şey yok. Orası öyle abi.
Düğün parası çıktı diyorsun.
Para lazım abi. Abi sen ne değişiyorsun bugün?
He?
Sen ne değişiyorsun bugün?
Ne yaptın?
Sen bugün ne değişiyorsun?
Bugün amortisörlerimin üst takozları patlakmış bizim.
Evet abi.
Az daha kaportayı delecekmişiz.
Uyardık abi seni.
Uyardım işte, ben de son dakika geldim artık. Biz de biliyorsun yumurta dayanmadan gelmek yok. Yumurta dayanacak, öyle geleceğiz.
Ama bakıyorsun arabaya.
Haftaya da baltaları değiştirmeye geleceğim. <laughs> Gittiği yere kadar gitsin. <laughs> Baltalara zarar vermeden bir haftalık daha gideri var yani.
Abi öyle.
Ray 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 ray. Burada bir debriyaj, baskı, volant değişimimiz var.
Siz ayardı galiba ya.
Daha önce bundan vardı bize. VIP. Bela. 100 bine geldi mi satacağım abi bunu. Ondan sonra başlıyor. Derdi tasası bitmez. Derdi tasası bitmez bu arabanın. He. Amortisör montajımız yapıldı. Vidalar takıldı. Araba bir tık yukarı çıktı. İstediğim gibi oldu. Şu an sürtme olayımız da tamamen kesildi. Araba orijinaline döndü. Hadi bakalım. Keyifli keyifli bineceğiz şimdi.
Bu da sanayi çayımız. Olmazsa olmaz. Ya resmen varlık içinde yokluk çekiyormuşuz. Elimde iki çift amortisör var. İkisi de sıfır. İkisinin de üst takozları sağlam. Yani sırf amortisör üst takozu orijinal olsun diye, yani orijinal derken diğeriyle aynı olsun diye ben diğer amortisörlerimi kullanmıyormuşum. Şu anda araba çok şükür ne ses var. Çok sağlıklı bir şekilde lastikler de artık sürtmüyor. Araba bir tık yükseldi, yani aşağı yukarı bir 3-4 santim falan yükseldi ama benim arabam zaten diğer arabalara göre zaten çok basıktı. En dipteydi. Şu an normal seviyesine geldi. Vallahi iyi ki de değiştirmişim ya. Güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup takip ederseniz bu videoların devamı gelecek. Büyük ihtimalle bir hafta sonra frenlerin balatalarını değiştireceğim. Onlar da az kalmış. Herhalde bitmeye yakın. Onları da değiştireceğiz. Onların da nasıl yapıldığının videosunu çekip atacağım size. Belki yardımcı olur. Fiyatlarını vesaireleri falan paylaşırım. Bunların fiyatlarını paylaşmamamdaki sebep elimde olan parçalardı. Elimde olan parçaları kullandığım için fiyat paylaşamadım sizinle. Bundan dolayı kusura bakmayın. Herkese iyi seyirler.